Konuşsun. İçeride konuşamadık mesela.
Buyurun.
Ee, oğlumu arıyor.
Buyurun anneciğim.
Tamam. Geçeyim araya. Ben Nihal Çiftçi, Hakkari'den geldim. Oğlum Emircan Çiftçi için buradayım. Benim oğlum kaybolduktan üç gün sonra H D P kapısını çaldım. H D P bana yani çok sert tepkiler verdi. Senin oğlun gitmezse, onun oğlu gitmezse bu devran nasıl dönecek dedi. Ben de ona sordum, senin oğlun gitmiş mi acaba? Yo dedi, bize okuyanlar da lazım dedi. Benim oğlum da okusun işte, milletine hayırlı evlat olsun dedi. Dedim o okuyan neden benim oğlum değil de senin oğlun? Benim oğlumun okumaya hakkı yok mu? Daha on dört yaşında okula gönderdim, okuldan bir daha dönmedi. Bunun üzerine geç, e, Irak tarafına gittim. Çok gittim. sekizinci gidişimde e, şeye gittim, bu e, çatışma bölgesi, Gara bölgesine gittim. O, oradan bir e, nöbetçi mesul vardı. Bana dedi ki sen oğlunu arama hakkına sahip değilsin dedi. Ben de böyle Yasin-i Şerif var elimde, uzattım dedim sen bu Kur'an'ın hatırına. Oğlumu göster, benim içimdeki hasret dinsin dedim. Tekmeledi elimdeki Kur'an'ı iki metre yolun aşağısına fırladı. Dedim imanın yok mu, dinin yok mu, sen kimin için buradasın? Çok affedersin şerefsiz dedim, köpeksin dedim. Bunun üzerine silah çekti bana. Dedi iki dakika içinde buradan gitmezsen seni buraya sererim. Dedim vur, ben senden korkmuyorum, öldür beni. Ben zaten öldürmüşsün beni. Sonra şoföre doğrulttu. Bunu ya buradan götürürsün ya seni öldürürüm. Ben şimdi bu kadını öldürsem gerilla annesidir. Benim namım dünyaya kötü duyulacak. Ya götürürsün ya öldürürüm seni. Yani bunların çoğu yaşadım, çoğu zaman yaşadım. Yani bir hakkın yok, evladın üstünde hiçbir hakkın yok. Senin için gelmişler buraya. Bilmem sana devlet, benim devletim var. Şanlı bir bayrağım var, çok şükür.
Evet.
Yüce bir devletim var. Benim senin devletine ihtiyacım yok.
Kendi çocuklarını bizim çocuklarımızın kanının üzerine götürüyorlar, okuturuyor Almanya'da, İsviçre'de.
Evet.
O, bizim çocuğumuzu kurşunların, bombaların önüne götürüyorlar. Bu hak mı, hukuk mu?
Onların çocukları nerede biliyor musunuz? Hani Soner Yalçın böyle zırıl zırıl yazıyor ya. İşte Pervin Buldan'ın bir çocuğu vardı, bir diğeri de karnındaydı. Çocuğu Neçirvan, karnındaki bebe de Zelal diye. Neçirvan bu efendim. Avrupa'da mıdır, Amerika'da mıdır? Lüks arabalarla dolaşıyor. Geçelim. Neçirvan bu efendim, Maldivler'de. Ama Diyarbakırlı annenin çocuğu dağda. Ölmeyi bekliyor. Neçirvan bu efendim. Lüks villasının bahçesinde, havuzlu villasının elinde cep telefonu. Ha, ne yapacaktık? Empati mi yapacaktık? Yapalım. Bu da Zelal. Bu da Pervin Buldan'ın kızı. Bu da e, Casadella Art e, Hotel e, bilmem ne, neresi. Geziyor, seviyor gezmeyi. İşte Avrupa'nın her yerinde, Amerika'nın her yerinde dolaşıyor. En güzel yiyecekleri yiyor. Yetmiyor. Ulan bir de Rio Karnavalı'na gideyim diyor. Bir de Rio, Rio Karnavalı'na gidiyor.
Kimse bize masal anlatmasın. Hiç kimse. Biz kimin ne yaptığını biliyoruz. Pervin Buldan'ın kim olduğunu biliyoruz. H D P'lilerin kim olduğunu biliyoruz. Pervin Buldan'ın çocuklarının ne yaptığını biliyoruz. Diyarbakır annelerinin neden haklı olduğunu da biliyoruz. Buradan bin selam Diyarbakır annelerine. Benden bu kadar.